SM24'te kanser geçen ilk sezondan sonra şimdi asıl başlıyoruz. Tamamen kendi hakimiyetimi kuracağım. Bütün değişikliklerimi yapacağım. İstediğim gibi değişimleri yapıp hazır hale geleceğim. Ve bu sene bakın taktiği falan da değiştirmeden ligin içinden geçeceğim. Oyuncu tercihlerinin ne kadar önemli olduğunu da göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım geçiyorum ama öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. Ligi bitirmiştik. Yılın oyuncusu seçilmemiş, daha duyurulacak diyor. Yoksa serbest piyasadan bir oyuncu mu? Yok. Nicolas Pepe asist kralı, Alexander Buksa gol kralı olmuştu. Ligi hatırlarsanız biz 3. sırada bitirmiştik. UEFA'da çeyrek finalde elendik. Türkiye Kupası'nda da Beşiktaş'ta yanılmıyorsam final oynamıştık. Üzücü, kötü bir bölüm olmuştu bizim için ama şimdi bütün kartları yeniden dağıtma vakti. Şimdi kendi takımımı yaratmaya, kendi takımımı kurmaya başlayacağım. Ondan sonra inşallah çok güzel şeyler yapacağız. Evet, takımımız adına sezon oyuncusu Harvey Elliott oldu. Ligdeki pozisyonumuz 3. Bu sezon 57 maç, 35 galibiyet, 98 gol atmışız, 35 gol yemişiz. 29 maçta gol yememişiz. Ortalama katılım 34.000. Kazanılan ödüller 1 diyor. Sezon başında herhalde Süper Kupayı mı almıştık, bir şey olmuştu değil mi? Hadi bakalım, şimdi asıl mevzu, asıl olaylar başlıyor gençler. Niye diyeceksiniz? 61 milyon oldu bütçem. Taktiğe tıklayacağım, korkacaksınız. Oyuncum kalmadı. Liva Dünya Kupası'ndasın. Mümkünse oradan da gelme. Kendine takım bul. Mert değerin çok güzel. Performansın iyiydi ama şu değere satarım. Daha iyi bir bek bulurum. Vidal sen de gidebilirsin. Aa, gönderemedik. Kent zaten yavaşsın, sistem milyon gidebilirsin. BK sen de aynı şekil. 10 milyon getirim varsa gidebilirsin. Dukure zaten kendi aldığım transfer, bu çocuk devam etsin. Ciku'cum güle güle diyebiliriz sana da. Fred yaptıkların için teşekkürler. Szymanski. Şu çocuğu satmak istemezdim de potansiyeli de güzel ama ben sistemde verim alamıyorum. Şu çocuğun hızı olsa zaten efsane olurdu. Performansa baksana. Benim 10 numaram hiç bu kadar düşük istikrar yakalamaz kolay kolay. Baksana Hele ve Elliott'a bir de ona bak.
Tadic zaten yaştan da gitmen gerekiyor. Enver El Gazi, seni ben almıştım sezon başında, mahvettin beni. Sus Fearless dursun. Etebo sene başında ben getirmiştim, gidebilirsin. Kaleci Ertuğrul Çetin gidebilirsin. Umut Nayir goodbye. İrfan Can goodbye. Luza dursun, Fred dursun, Berko dursun, dursun, dursun. Cengiz. Cengo'yu da satalım mı yoksa dursun mu? Cengiz'in performansı yeterli miydi geçen sezon? Sizce bence değildi. 51 maç, 13 gol, 5 asist. Düşük. Para ederken onu da satalım. Şimdi takımı yeniden yaratacağım. Kendi kadromu kuracağım. Da bütçe yetmeyeceği için önce bir bakalım serbest piyasada ne var. Hele bakın kim gelmiş. Şimdi dünya yıldızlarını getirecek. 2-3 tane sağlam oyuncu getirsek yeter bize. Bonservisi elinde olanlara ve sadece ilgilenenlere bir bakalım. Hadi şöyle ortalığı yakacak oyuncular olsun. Ateşli ateşli. Mesela Aybişir çift yönlü. Gel baba. Şimdi Fred paraya dönerse dur dur dur. Müzakere kapandı. Kapanmadı. İşte şu olmasın diye yaptım. Allah belanı vermesin. Önce bunları şöyle bir listeye koyalım. Ki kaybetmeyelim. Her seferinde de burayı tek tek arama zorunda kalmayalım. Kaysera hedef forvet. Tamam, güzel bir yedek olur şimdi bizim golcümüze. De La Torre. Orta sahada oyun kurucu. Yedeğimiz yoktu. Son listeye ekle. Tamam, güzel. Tafolo sol bek için yedeğimiz olacak. Hatta ilk 11'i bile alabilir. Barco yedekten bu sene devam edebilir. Marcus Coco. Coco sen bir dur baba. Coco. Liminos. Lan. Ne oluyor? Geç bakalım babacım, geç. Liminos. Biraz çalışkanlığınız olsa bir tanenizi de kullansak. Morey. Aha. Vallahi Mateus Morey. Sağ bek. Son listeye ekle.
Güzel, bir de yaşı da iyi. Şu Liminos'u da her ihtimale karşı bir çekelim. Yedek kulübemiz de sağlam olsun. Mikel Andersen. Andersen 90 koşuşum var da. Ekstra kenarda dursun, lazım olduğu zaman kullanırız diye onu da alalım. Şu an başka alabileceğim bir şey yok. Kale, bir tane kaleci bulunsun orada yedek kullanacağımdan değil de. Yedek sağlam da kaleci alacağım şimdi. Önce bunlarla bir tek tek ben bir sözleşme imzalayayım. Transfer hedefi için öncelikleri listeledim. Şimdi paramın yettiğini kadarını alacağım şimdi. Gençler 48 milyonum var. Tabii şu an para da gelecek İrfan Can'dan. Ne geliyor abi? 2,5 Hellas Verona'ya gidiyor, gitsin. Ben Kent'ten 8 milyon gelecek muhtemelen ama yine de bakalım. Evet, 8 milyonluk teklif var masada. Umut Nair de 2 milyon getirse bize El Nasır'a gidiyor. Güzel. Buradan para gelecek. Diğer taraftan da bir şeyler bekliyoruz. Şimdi gençler ilk olarak kaleci sorununu çözeceğim. Ve Gavin Bazunu'yu transfer edeceğim. 9750. Gavin Bazunu'yu almaya çalışacağız. 10.000'in üstünde teklifler var. 12'ye kadar vermişler. 15.500 vereceğim. O kadar çıkacağım yani, yeter ki kaptırmayayım. Güzel. 31.500 ödeyeceğiz. Gavin Bazunu'ya hayırlı uğurlu olsun. Yeni kalecimiz Gavin Bazunu olacak. Livakovic satılana kadar diğer kaleciyle yer değiştireyim de Livakovic gidince diğer kaleci yedek için takıma çekeriz. Yeni transferlerden burada kimse yok değil mi? Yok. Hadi bir daha gidelim. Daha 32 milyonumuz var. Bu listedeki birini daha alabiliriz. Bence stoper sorunumuzu bir çözelim. Transfer teklifi 10. Çok sağlam bir stoper Hilgers. Gelecek adına da iyi, 23 yaşında henüz. Abi uygun alırsak güzel olur ya. Oha, 17 milyona çıktılar. 19.100 verelim ya. AZ daha fazlasını verecek gibi ama bunun üstüne de çıkmam AZ. AZ bu kadar para verdin diye bana vallahi helal olsun sana. 26.400.
Ama çok sağlam stoper aldım, onu söyleyeyim. Miles Hilgers. Şöyle size profilini göstereyim de Hilgers'ın nerede? Abi 75'lik potansiyeli 85'e kadar ama gerçekten fiziği falan muazzam, çabukluğu, konsantrasyonu da iyi, stoper özellikleri de güzel. Bence gayet sağlam bir stoper olacak. BKO, Djiku ikisi de satış listesinde olması lazım ama ben kimi çekeyim aşağı, kimi çekeyim? Kent, senin teklifini kabul mü ettik? Sana teklif vardı, kabul ettik herhalde. Ha yok, Kent'in yerine vermiyor. Tamam hadi Djiku'nun yerine ver ya, tamam. Djiku transfer listesine koyduk değil mi? Evet. Şeyi koyduk mu? BK'yı koyduk. Tamam, güzel. 12 milyonumuz kaldı. Bir şu diğer oyunculardan para gelsin. Bir tane de kanat çekeyim hemen hızlıca oraya. 14 milyonum var. Daha elimdekiler gitmedi herhalde. Oo, Kent teklifi reddetmiş. İrfan Can gitmiş. Bu anlaşma sağlanmış. Daha Temmuz'un 24'ü gidecek. Mert Müldür için 9 milyonluk bir teklif var. Karagümrük inşallah reddetmezsin Mert. BK abi şunlara iyi bir takımlar istesin de gitsinler ya. Ha, Trabzon 7 milyon. Tamam. Güzel. Güzel de Kent elde kaldı ya. O kötü oldu. Allah Kent'e gitseydi güzel olurdu. 8 milyon oradan gelirse eğer daha özgürce hareket edebilirim. Djiku'ya teklif var. Burnley çok düşük bir ihtimal. İnşallah gider. Burnley yine. Mallorca devam et. Abi Mallorca niye devam etmiyorsun Gazi için ya? Cengo'yu da büyük bir takım istesin artık. Abi Cengiz'e kimse istemek. Neyse Burnley inşallah inatçıdır. Yo. 24 milyon. Git Sassuolo'ya be valla. Sassuolo seni topçu yapar. Ne olur git, ne olur ne olur ne olur Cengiz. Hepsi reddetti lan. Hiçbiri gitmedi ya la. BK Trabzon'a gitti. Mert Müldür reddetti. Oha. Tam bunlar görüşüyorlar. Ha, daha ben kabul ettim. Oyuncuyla görüşecekler. Onlar da büyük ihtimalle reddedecekler de. 21 milyonum varken şu listemdeki birini daha çekeyim oraya. Abi 3 tane kanat seçeneğim var. Bir tanesi Summerville. Summerville güzel. Çalışkanlığı da iyi. Zaten Cengiz'le gidince 2 tane kanat alacağım direkt oynatacak. Bir tanesi de Şadem olsun. Şadem olsun. Abdi Azulim olsun. Azuli gel ya.
18 75. Bu paraya bırakırlar umarım. Azuli için keseyi çok zorlamayacağım. Limit 17 milyon abi. 12 değeri var. 11.500 vereceğim dur bu sefer. 14. 15 250. Geldi geldi gitti gitti, yapacak bir şey yok. Şade bizi bekliyor. Tamam. Abdi Azuli'yi alalım. 34 600 keş para baba, güzel para. Abdi Azuli. Güzel. Güzel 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 güzel. Vallahi güzel. Orta sahamın yedekleri de iyi oldu. Beklerimin yedekleri de güzel oldu. Stoper de geldi. Bir tane daha da stoper çekeriz biz oraya daha. Ondan sonra değmeyin bizim keyfimize. Bir bakayım şey nasıl oldu? Oyuncu gelişim durumlarımız nasıl? Values güzel gelişiyor. Gelişme devam ediyor. Çocuklar inşallah güzel olacak. Abdülazuli de güzel. Loza da gelişiyor. Yani Cengiz herhalde reddetti değil mi? Cengiz'den o para gelse süper olur ya. Direkt Şade'yi de çekerim oraya. Şeyle uğraşmam. Summerville'la uğraşmam. Şade'yi çekerim oraya da. Szymanski 12 milyon teklif var. Güzel Southampton. Yapacak bir şey yok. Abi bunların hepsi reddetmiş ya. Hiçbiri gitmemiş abi. Hiçbiri. Vallahi geçmiş olsun. Yedek stoper sorunumu çözeceğim ama ondan öncesinde kime teklif var? Çetin Lazio'ya gidiyormuş, git hadi. Kaya'dan da ödeme aldık. He, şimdi. Yedek olacağı için çok bir para yatırmaya gerek yok. Şu listeye eklediklerimden bir tanesini alacağım. Şimdi bunların içinde en güzeli Becir Omeragic. 5.900 teklifle bir başlayalım. 10 milyona kadar yolu var. 6100, 9250. 10 milyon da değil, 9250. Evet, tam güzel para. Bu paraya gelecekse zaten 19700. Gerek yok yani, Omeragic bu paraya geliyorsa benim için bitmiştir. Hiç diğerlerine bakmaya bile gerek yok.
Becir, Omeragic. Şöyle dersen geri alt yapıya git. Şimdi şöyle bir kadromuza bakalım ne eksimiz kaldı. Bazun oraya, sen 7, Omeragic stoper yedeğine ki Omeragic Dukure ile yer değiştirebilir arada. De La Torre Fred'in yerine de Eşbiger oraya. Şimdi Szymański sattığımıza göre bir tane 10 numaraya yedek alacağız. Morey Mert satılırsa Morey 11'e geçer. Tofalo, Barco değişmeli oynayacak. Orta sahanın yedekleri tamam. Savunma ve savunma yedekleri de tamam. Mert Müldür satılırsa bir tane yedek alacağım. Şimdi kanat için transfer yapmadık mı biz? Muhtemelen yedek kadroda bıraktık. Yapmışız. Ha takıma at bakalım Azuli'yi. Bunu satmaya Dušan Tadic sen ne ara geri A takıma geldin ha? Şimdi attım seni yere. Şimdi Abde. Ne yapalım? Abde de buraya gelsin. Cengiz satılırsa zaten birini de alacağız. İlk 11'e Verluis'i yedek olarak kullanacağım. Kadrom da geçen senekine göre daha derin olacak. Sadece serbestten falan bir tane şöyle çok mecbur kalsam ihtiyaç fazlalığı dördüncü bir stoper çekeceğim. Orada hazır hale gelecek inşallah da. Bir bakalım oyuncu satabileceğiz mi? Elimizden kimseyi çıkartabilecek miyiz? Eğer çıkartabilirsek çok güzel olur. Şu Cengiz'i falan paraya çeviremedim ya. Vallahi paraya çeviremedim kimseyi. Ama Susvieles'in gelişimi güzel oluyor ya. Onun dikkatimi çekti. Sezon sonunda 50 olur, öbür sezonda yürür gider gibi geliyor bana. 38 olmasına çok az kaldı. Hadi bakalım takımı da bir ilk defa deneyeceğiz. Yeni kadromuz, yeni oluşum. Fenerbahçe Ebubekir Yoğurtçu'nun kendi takımını tamamen kurduğu ilk sezonda bakalım neler yapacak. Forvetimi değiştirme niyetim vardı bitiriciye de. Bir sezon daha denemek istiyorum. Duran'ı üzerine düşerek Dzeko'yla değişmeli oynattım ama bu sene tamamen ona forma vereceğiz. Kolay kolay kesmeyeceğiz. Bakalım Fenerbahçe için nasıl bir sezon olacak. Jhon Duran 21'de ilk golünü attı.
Luis sanki hocam kanat transferine gerek yok, ben buradayım diyor. Sene başında olmasına <laughs> rağmen henüz. Cengo bu tarafa gel abim. Şunları da hazırlık maçı olduğu için hazır hale getirelim. Hem de bir deneyelim görelim. Tafolo sen de gel. Morey sen de gel. Becir sen de gel. Değişiklik sayısına izin vermediler. Neyse. Duran ve Versluis'in golleri vardı. İkinci yarı Mari'nin golüyle başlıyor Çaykur Rize. 10 şuta 2 şut. Adamların kaleyi bulan tek şutu gol olmuş. Bizim 4. şutumuz kaleyi buldu. Duran hat-trick yapıyor. Hazırlık maçında 4-1'lik galibiyetle ilk hazırlık maçımızı da geride bırakıyoruz. Fred'e teklif var. 17 milyonluk teklif var ama o Freiburg'unkini kabul ediyor. O yüzden yenileyeceğim bir. Freiburg iddialı değilmiş. Salzburg'unkini de zaten kabul etmeyecek. Etebo 2 milyon. Valencia'ya gidersin be Etebo, hadi. Fred'e teklif güzel de o teklifi kabul edeceğini açıkçası düşünmüyorum. Çünkü kalp zaten en sondaydı, kırmızıydı. Ve red yedi Fred'den. Livakovic. Abi inşallah Panathinaikos tek kalmaz yükselttiğimde yok. Fulham istekli. Tamam. 13.5. Güzel. Livakovic'ten kar ettik. Bu iyi oldu. Bu harbi iyi oldu. UEFA'nın ön eleme maçı için bu sezonun ideali olmasını beklediğim 11 ile sahadayım. Craiova'ya karşı oynayacağız. Çok güçlü bir ekip değil ama yine de rakibimizi ciddiye almamız ve disiplinli oynamamız gerekiyor. Harvey Elliott'la ilk yarım saati 1-0 önde tamamlıyoruz. Son 5 dakika ilk yarıda. 5 dakikalık dilimde ses çıkmıyor. Cengiz gel kardeş. Tofolo sen de gel dostum. Şöyle yapalım. Hadi gidelim. Abde Galatasaray maçında 2 gol atmıştı hazırlık maçında. Galatasaray 2-1 yenmiştim. İlk resmi maçında bakalım golle tanışabilecek mi Abde? Duran kırmızı kart deme, sakatlık da ne olur. Geç sakatlıkla kırmızı kart da aynı şey zaten, kaldırıyoruz da. Oyuncu değiştirebileyim diye dedim. Gerçi 3-0'a da getirdik, maçı kopardık zaten. Endong'un golüyle 3-1 kazanıyoruz. Avantajlı durumdayız artık. Cengiz, Fred bunlar satılmadığı için maalesef transfer yapmakta da sıkıntı çekiyorum.
Nasıl yapacağız bilmiyorum artık. Susvielles, Federico Susvielles'e 8 milyon euroluk bir teklif var. Inter 8-600 güzel para vallahi Susvielles. Sen de güzeldin ama şu para şu an yok diyeceğim bir para değil vallahi maalesef. Bu arada Duran herhalde çok ciddi bir sakatlığı var. Ona bakacağım. Belli bir süre yedek kalacak diyor. Ha yok, düzelmiş bile, tamam. Diğer maça yetiştiririz onu da. 33 milyon oldu şimdi, nasıl yapsak bilemedim ki. Vallahi bilemedim. Şimdi Cengiz satılırsa tamam, sıkıntı yok ama Cengiz satılmazsa kanat almaya gerek var mı bilemedim. 33 milyon yatırım olarak mı kalsın? Ya da şöyle bir yapalım. Transfer. Kısa liste. Saldo 3 milyona gelir misin Saldo? Değerine kadar veririm. 5 milyona kadar veririm, hiç sorun değil. 4. Yok. 5 500. Hadi değerinin üstünde de 250 koyuyorum. Verirlerse çok iyi. Tamam. Dördüncü stoper için yani 5 milyon biraz lüks ama stoperleri falan da arada rotasyon yaptırıp ligdeki şampiyonluğa daha kolay gitmek istiyorum. Bunu söyleyeyim. Hemen şöyle yedek takıma gelelim. Soldo. A takımı aldıralım. Tamam. Bir daha şu transfere gideceğim abi. Şu kanat işini bir çözelim. Şimdi Şade mi Sümilvay mı? Top sürmesi, kontrolleri, özel konsantrasyon güzel, fizik de iyi. Summerville. Hız, çalışkanlık, konsantrasyon düşük ama özel yeteneği iyi. Farklı farklı nitelikleri güzel aslında da. Niye Şade istiyor bu kadar canım ya? Tipi mi çok klas duruyor? <laughs> 6750. Bir Şade kolay yetişmiyor. <laughs> O yüzden Şade'yi alacağım. 7250 diyelim. Kardeş 10 milyon veriyor mu vermiyor mu? Harbi keş para verdim yani.
24 900 fazla verdik. 24 900. Kevin Schade de geldi. Şimdi her şey istediğim gibi oldu. Gerisi satılsa da transfer yapmayacağım. O paralarla tesisleri falan geliştireceğim. Enver El Gazi listedesin. Gitmiyorsun, ben anlamıyorum ki. Neyse, bunlar da devre arası satılır artık herhalde. Satabilirsek tesise yatıracağız şu an. Satamazsak devre arası satarız. Ama yine tesise gider. Yani o para bir şekilde tesise yatırılacak. Kulübün geleceğini inşa edeceğiz oradan. Bakın antrenman tesisi inşallah yetiyordur. Antrenman tesisini geliştir. Çok güzel. Paramız da yetiyor. Şöyle bir slot daha açarsak var ya, oyuncuların gelişimini falan da hızlandırırız. Takımımız da biraz genç, dinamik bir takım oldu. Hem de gelişime de müsait. O yüzden şu tesisleri altı seviyeye çıkarmak da iyi olacak bizim için. Oraya bir slot daha eklenecek. Ondan sonra değmeyin keyfimize. Bu arada Luis 36 ile başladı. 3 ayda 39 olmak üzere. Loza yine atladı. Gene atladı. Elliot atladı, atlayacak. Barco 68 oldu. Güzel. Gazera atlanmak üzere. Mert Müldür yine atlamaya doğru gidiyor. Güzel güzel. Yohan Duran da 72 oldu bu arada. İyi gelişimler sevdim. Güzel gidiyor valla şu ana kadar. Yorgun falan var mıydı? Düzeltmemiz, bir şey yapmamız gereken yok. Şade. Şade şimdilik bir Cengiz'in yerine geldi. Duruma bakacağız. Şade kaç numara giyersin? 17 numara giy. Abi takımda 8 numara boş. Vranix. 8 sana yakışır. Luza sana da onu verelim mi ya? Loza nerede? Loza 49 mu giyiyor? Bence artık 10 numara olma vakti geldi yani. Gelişiyor da zaten. Belki 10 numaralı forma daha uğurlu gelecektir. Ya yük binecek ya da coşacak Lozan. Hadi bakalım. Kendi açımdan transfer dönemimi de bitirdim bu arada. Artık transfer sadece Mert Müldür satılırsa iyi bir bek alacağım. Güzel de bir bek almayı düşünüyorum. Elimdeki parayla sağlam bir sağ bek çekeceğim. Mert satılmazsa da Mert'le sezonu yine geçiririm. Mert çok da kötü değildi geçen sene. Arkasına da sağlam bir yedek çektik. Harvey Elliott 4. dakikada bizi öne geçirdi ve ilk yarım saatlik dilimde Duran'ın da golüyle 2-0'a getirdik. Artık tur bitti. Zaten kendi evimde üstünlüğü almıştım. Şimdi de pekiştirdim. Şade neredesin? Şade saymışsın madem, sağa gel önce.
Sen de buraya gel. Morey. Sen de biraz takımı ısındıralım. Duran ikinci golünü de attı. Uzatma dakikalarında ilk yarının. İlk maçtan daha mı rahat geçiyor sanki? İlk yarıda zaten kopardık skoru. İkinci yarıda da Elliott, Duran birbiriyle gol yarışına girmiş şekilde tamamladılar. Totalde de 7-1 ile Fenerbahçe tur atlıyor. Haydilin gençler. Çok güzel oldu. Gabin, Bazunu, Loza çılgınca bir maç geçirdi. Kalecimiz asist yapmış. Loza 10 numaralı formasıyla asist yapmış. Duran gol asist. Takımımız form yakalıyor arkadaşlar. İnşallah bu sene farklı geçecek bizim için. Çok güveniyorum, inanıyorum takıma. Zagreb'le eşleştik. İnşallah Zagreb'i de eleyeceğiz. Yalnız videomuzu bence artık burada bırakalım. Zaten transferi bitirdim kendi açımdan. Diğerleri de satılırsa diğer bölümde satarız, satılmazsa devre arasında satarız, bir şekilde gidecekler. Yani yapacak bir şey yok.
Kadroyu istediğim gibi kurdum. Yani bir tık daha üst seviye oyuncular bir iki tane alabilirdim. O da mali şartlardan dolayı olmadı. Ancak bu şekilde de yine bana yeterli. Bu kadro yani namağlup şampiyon bile olabiliriz ligde. Ama Avrupa'da ne yapacağız? Bu çok önemli. Hem Avrupa hem ligi götürürsek çok güzel olur. Eğer arada çok sıkarsa Türkiye Kupası'nda da bilerek elenebilirim. Bakalım. Hadi geçiyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.